Akne izleri geçmez diyorlar, doğru mu? Hayır, aslında tam olarak öyle değil. Merhabalar, ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size akne izleri, akne çukurları hakkında tedavi yöntemlerini neler yapıyoruz, geçer mi geçmez mi hepsini anlatacağım detaylı bir video hazırladım. Akne çukurları, aknelerin bıraktığı yüzümüzdeki çukurlar. Bunların tipleri var. Tedaviler tiplerine göre değişiyor. Ice pick dediğimiz buz kıracağına basar gibi zımbayla delinmiş gibi olan çukurlar. Rolling dediğimiz çevresi yuvarlanmış çukurlar ve son olarak boxcar dediğimiz kutuvari skarlar olarak ayrılıyor. Bu neye göre böyle kalıyor? Cildin tipine, kolajen miktarına, o oluşan aknenin iyileşme şekline gibi bir sürü faktöre bağlı. Biz her zaman ne diyoruz? Akne çukur kalmadan önce erken dönemde tedavi edilmeli. Çukur bırakmaya eğilimli akneleriniz varsa, kremlerle iyileşmiyorsa mutlaka dermatoloğa başvurun. Çünkü aknenin ilk başta tedavisi bu söylediğim akne çukurlarının tedavisinden çok daha kolay. Özellikle akneler kırmızı dönemde, kahverengi dönemde, o daha ilk iyileşirken enerji bazlı cihazlarla, kremlerle, haplarla çok iyi iyileşme eğiliminde oluyorlar. Çukurlar ise emek istiyor, zaman istiyor, bir sürü değişik farklı yöntem kullanmak gerekebiliyor. İşte bugün size o akne çukurlarını kullandığımız yöntemlere bahsedeceğim. Öncelikle şuradan başlayalım. Taze akne izleri, yani kırmızı kahverengi akne izleri, kistik akneler iyileşirken uzun sürerse çukur bırakma riski artıyor. İşte biz tam bu dönemde devreye giriyoruz ve bu kırmızı izlere P D L, I P L, B B L gibi lazer cihazlarıyla iyileşmesini hızlandırıp çukur bırakma riskini azaltıyoruz. Akne ve izi erken dönemde yüzde yüze yakın tedavi edilebilir. Mutlaka erken dönemde dermatoloğa başvurun. Peki bu dönemi kaçırdık, geçti. Artık yanağımızda çukur, ice pick, boxcar veya rolling dediğimiz tarzında akne izleri kaldı. Bunlarla yaşamak zorunda mıyız? Tabii ki hayır. Tabii ki akne çukurlarının tedavisini yüzde yüz bir sonuçtan bahsetmek mümkün değil ama çok çok iyi sonuçlardan bahsetmek mümkün. Hepsinin tedavisi kendi içinde farklı çünkü tedaviye verdikleri yanıt farklı. Burada önemli olan diğer bir noktada hasta geldiğinde kaç seans gelecek, cilt tipi nedir, daha koyu tenli kişilerde agresif işlemler leke bırakma riski nedeniyle tercih etmiyoruz. Çukurunun tipi nedir? Biz genellikle ice pick skarlarda cross T C A dediğimiz yöntemi kullanıyoruz. Buradaki videoda izliyorsunuz. T C A, triklorik asetik asit dediğimiz bir asit maddesi küçük bir kürdan yardımıyla çukurların içine damlatılıyor. Bu asit bu çukuru hafif eriterek diyebilirim veya hafif oradaki deriyi değiştirerek çukurun daha yüzeysel olmasını sağlıyor. Avantajları nedir? Uygulaması çok kolay. Dezavantajları bu bölgelerde kabuklar oluyor, kızarıklık oluyor. Bunun bakımı gerekiyor. Yaz aylarında yapılmıyor. Sadece kış aylarında yapılıyor. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta ara veriyoruz. Sonrasındaki bakımı çok önemli. Çünkü sonuçta bunlar dedikleri bir asit damlatma işlemi ve kendi içinde bir leke kalma riskini barındırıyor. Bu nedenle kremler çok düzenli kullanılmalı. Epitelizan kremler veriyoruz sonrasında. Güneşten çok iyi korunulmalı. Bazen T C A yaptığımız çukurların içinde kahverengi kızarık renk değişiklikleri aylar boyunca sürebiliyor. Bu hastalara özel kremlerle tedavilerini takip ediyoruz. Başka ne yapılabilir? Ice pick çukurlara punch eksizyon dediğimiz o bölge komple çıkarılabilir. Bunun da bazı dezavantajları oluyor. Yine çıkarılan bölgede hafif bir ton farklılığı olabiliyor cilde göre veya diğer yöntemler altın iğne dediğimiz iğneli radyofrekans, fraksiyonel lazer gibi işlemler de diğer basamaklarda tercih edilebilir. İkinci çukura geçtiğimizde rolling yani yuvarlanan köşeli çukurlar. Bunlarda da ilk tercihlerimiz genelde bu bölgenin alttan desteklenmesiyle birlikte olan işlemler. Yani ne yapılabilir? Hyaluronik asit dolgular, yağ enjeksiyonu. Bizim de Doktor Burak Bey ile birlikte yaptığımız Fils işleminde hastaya aynı seansta fraksiyonel lazerle birlikte kendi yağından cilt altına yağ enjeksiyonu veriyoruz akne çukurları için. Hatta buradaki videoda Doktor Burak Bey ile yaptığımız bu Fils işleminin detaylarını izleyebilir, öğrenebilirsiniz ve kliniğimizden de bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında yine kolajen arttırıcı uygulamalar, biyostimülan dediğimiz kalsiyum hidroksiapatit, polikaprolakton enjeksiyonları yapılabilir ve beraberinde fraksiyonel lazerlerle desteklenebilir. Peki bu fraksiyonel lazer, fraksiyonel lazer deniyor. Ne yapıyor bu fraksiyonel lazer? Fraksiyonel lazer genelde akne çukurları için ablatif olanları seçiyoruz. Ablatif ne demek? Üstten dağlayan, yakan anlamına geliyor. Erbiyum yak ve karbondioksit olarak iki tane ablatif lazerimiz var. Bunlar ciltteki su moleküllerini kromofor olarak görüyor. Yani onları yakalıyor ve orada bir yanma oluşturuyor. Bu tabii ki kontrollü bir yanma. Ne yapıyor bu yanma? Yeni deri hücrelerinin oluşumunu sağlıyor. Aslında sizin cildinizin iyileşme kapasitesini kullanıyor. Yüzeydeki dokuyu tekrar yenilenmesini ve daha smooth, daha düzgün bir geçiş sağlanmasını sağlıyor. Burada gördüğümüz hastamızda bir fraksiyonel lazer seansını izliyoruz. Seans öncesi önce bölgeyi uyuşturuyoruz. on beş dakika otuz dakika arası anestezik kremle bekliyoruz. Sonrasında işlemi uyguluyoruz. Dozuna göre, cihaza göre, hastanın öncesinden hazırlığı, iyileşebilme kapasitesi, kolajen üretebilme kapasitesine göre iyileşme süresi değişiyor. Artık daha yeni nesil cihazlarla sosyal hayatı çok etkilemeden daha az kabuk bırakabilecek dozlarla çalışmayı tercih ediyoruz. Çünkü sosyal hayatımız ve çalışma hayatımız daha az etkilenmesi açısından. Bu süreyi işe devam ederek geçirebilirsiniz iyileşme dönemini ama ilk iki üç gün özellikle kabuk, şişlik olabiliyor. Bazı hastalarda o yüzden işten izin almak zorunda kalabiliyor. Bu tamamen çalışma koşullarınızla ve işinizin doğasıyla ilgili bir durum. Kızarıklık genelde ilk gün çok belirgin oluyor. Ertesi günlerde yerini ödeme ve küçük küçük kabuklara bırakıyor. Fraksiyonel lazer kutuvari ve yuvarlanan skarlarda ilk tercihlerimiz arasında, beraberinde diğer uygulamalarla birlikte. Diğer sık duyduğunuz işlemlerden bahsedeyim. Altın iğne, iğneli radyofrekans işlemi de daha çok bunlara ek olarak fraksiyonel lazerle birlikte veya fraksiyonel lazer uygulayamayacağımız aylarda, fraksiyonel lazer uygulayamayacağımız sosyal hayata izin vermeyen veya deri tipi çok koyu olan kişilerde öncelikle tercih ettiğimiz bir uygulama. Altın iğne uygulamasında da yine cildi önden otuz dakika uyuşturuyoruz. Sonrasında deriye batıp çıkan küçük iğneler deri altına radyofrekans akımı gönderiyorlar. Bu radyofrekans akımı da kolajen üretimini destekleyerek cildi daha iyi, daha gergin hale getirmiş oluyor.
Yine bunun dışında mezoterapi, P R P gibi işlemler iyileşmeyi hızlandırdığı için bu tedavilere destek olarak kombine edilebilir. Mezoterapi ürünlerinde hyaluronik asit, somon D N A, peptitler uygulanabilir. Tabii burada yine uygulamayı yapan hekim olması, klas üç sertifikalı enjektabl ruhsatlı ürünlerin uygulanması tabii ki çok önemli. Bunun dışında tabii daha düşük etkili olmakla birlikte veya bu işlemlere kombine edilmek üzere dermapenler yine bunlara kullanılabilir. Burada da önemli olan derinlik ayarı ve sonrasında takibi, ciltte herhangi bir hasar bırakılmaması. Akne skarında şu unutulmamalı. Herkese yönelik tek bir tedavi yok. Yani fraksiyonel lazer mesela iyi gelen hastaya ice pick de iyi gelmiyor maalesef. Ice pick skarının tarzından dolayı. O yüzden sizin bir arkadaşınıza iyi gelen tedavi sizin için uygun olmayabilir. Yine koyu tenli kişilerde yüksek doz fraksiyonel lazer veya yüksek doz T C A peelingleri leke bırakma riski taşıyabiliyor. Bunlar tercih edilmeyebiliyor. Veya yuvarlanan köşeli skarlarda hyaluronik asit dolgular, yağ enjeksiyonları çok iyi toparlayabiliyor. Bir seansta bile çok hızlı ilerlememizi sağlayabiliyor. Yani tek bir tedavi yok. Aslında kişiye özelleştirilmiş dermatoloji uzmanının uygulayacağı bir tedavi planı çıkarılmalı. Kaç seansta gider? Aslında bu sorunun cevabı çok zor. Burada da yine cilt tipine göre, uygulanan yönteme, skar derinliğine, skar tipine, kişinin kendi sigara kullanıyor mu, iyileşebilme kapasitesi nasıl gibi gibi birçok faktöre bağlı. Ama genel olarak akne çukurlarında süreç yavaş ilerler ve seans seans, her seans biraz daha, biraz daha ve minik minik artışlarla ilerler. O yüzden çok sabırlı olunmalıdır. Doktorunuza güvenin, dermatologunuza süreç boyunca güvenelim. Mutlaka işlem sonrası gerekli söylenen şeylerin yapılması çok önemli. Bunlar neler? Nemlendiriciler, bariyer kremler, güneş kremleri kullanmak, söylenen sonra işte yirmi dört saat su değmesin gibi gibi ek öneriler varsa bunları uygulamak, sigara kullanmamak bu dönemde, sağlıklı beslenmek, iyi uyumak gibi bir sürü bir sürü faktör aslında iyileşmeyi de artıracaktır. Peki yeni ne var? Yeni bir şey var mı akne çukurlarında? Aslında şu an ana tedavilerin hepsi hali hazırda bu şekilde. Kök hücreler nasıl bir gelecek bekliyor bizi? Egzozomları şu an çok duyuyoruz. Yeterli bilgimiz yok. Yine ana tedavilerimiz bu şekilde ama egzozomları da gelecekte gerçekten daha çok duyacağız gibi gözüküyor. Bunlar ne yapıyor aslında? Küçük sinyal hücreleri derideki yenilenmeyi uyarıyorlar. O yüzden bu tedavilerle kombine olarak kullanılabilir gibi gözüküyor ve daha çok kullanılacağı benziyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Feels yani yağ enjeksiyonu ve fraksiyonel lazeri aynı anda yaptığımız akne çukur tedavisinin sonuçlarını ve uygulama şeklinde görmek isterseniz buradaki videoya tıklayabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.